Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi terastayım. Ve tek başıma videoyu başlattım. Çünkü çocuklar odalarında. Ee, Eren de işe gittiği için ben de evde tek kalıyorum. Çocuklar da benimle ilgilenmiyor. <laughs> Doğruyu söylemek gerekirse. Ben de o yüzden böyle terasa çıktım. Biraz burada oturdum falan filan. Sonra dedim ki video çekeyim bari. Çocuklara bakacağız ne yapıyorlar falan. Bugün zaten saat şu an altı, beş altı, beş mi altı mı bakayım bir dakika. Hmm. Evet, saat beş buçuk. Birazdan zaten hava kararacak. Akşam oldu. Ben de dedim o zaman akşam videosu çekeyim. Akşam rutini çekeyim. Hadi gel çocuklara bakalım. Çocuklar odalarındaydı en son. Oğlum ne yapıyorsun bakalım? Tableti zaten ben karışmadığım sürece hiç elinden bırakmıyorsun. Bir dakika. Anne ne var ya? Kardeşim de zaten küstü. Ne yapayım, ben de sıkılıyordum. Tabletimle oynadım. Küstünüz mü? Neden? İşte. Boş ver. Tamam anneciğim, bakın. Birazdan bırakacaksınız. Aşağı ineceğiz. Neden küstüğünüzü bana anlatacaksınız. Oynar için ben oynatmam. İkiniz birlikte. Anneciğim ya siz zaten bir kere e, küs görmesem şaşarım. Kızım. Efendim anne. Oh milkshake'ini de almışsın, tabletini de almışsın. Gel keyfim gel. Nişandın anne. Bırak bakalım artık tableti. Sen niye küstünüz bakalım kardeşinle? Niye mi küstük? Boş ver anne ya. Ona sor. Ben soruyorum, çizemiyorum. Gıcık ya. Öyle denmez kızım kardeşe. Kardeşsiniz siz. Barışın bakalım. Ben barışmam. O benden özür dilerse barışırım. Allah. Neden küstüğünüzü söyler misiniz? Ya ben niye söylüyorum? O söylesin işte. Allah Allah anne ya. Ben ışık bağış etmeye mi geldim buraya? Kızım video çekiyorum. Ha merhaba, merhaba arkadaşlar. Ah, arkadaşlar bunlar küsmüşler. Bana da söylemiyorlar. Ama ben bunu öğrenmesini bilirim yani. Bunu ben her türlü er geç öğreneceğim için sıkıntı yok. <clears throat> Ama bana şimdiden söylemek varken beni uğraştırma bence anneciğim. Hadi gelin aşağı iniyoruz. Orada bana bütün her şeyi anlatıyorsun. Bırak şu tableti de. Of anne yok. Atarlanma. Oğlum sen de bırak şu tableti. Ay bu niye benim odama geldi ya? Oğlum. Gitsin ya. Hii, öyle konuşulmaz. Siz neden kavga ettiniz? Siz böyle olmazdınız normalde. Ne yaptınız birbirinize? Hı, gidiyorum zaten. Şeyin odana meraklı değilim.
Allah Allah, o zaman gelme. Oğlum. Anne sen de oğlum oğlum deyip durma. Hı. Arkadaşlar çok zor barışacağa benziyorlar. Ben naneyi yedim. Hadi çocuklar aşağıya gelin bakalım. Al kızım sen kamerayı tut bakalım. Hı. Uf, ya gıcık ya. Sanki ben şunun oduna gelmeye çok meraklıyım. Ne yapayım, oradan geçmek zorundayım. Geçme. Geçerim. Çocuklar. Evet arkadaşlar geldik. Çocukların ağzından bir şey almaya çalışacağım. Oturun bakalım. Otur otur. Ben bununla aynı koltuğa oturmam. Nasıl bunun... Anneciğim nasıl böyle konuşuyorsun kardeşinle? Bu, bu ne? Allah kızıyorum ama bak. Uf anne zaten hep bana kızıyorsun. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çocuklar neden kavga ettiğinizi açıklar mısınız? Tamam anneciğim. Ben anlatıyorum. Bak şimdi anne. Ben odamızda böyle birlikte, hatta burada tabletimizi almıştık. Bir tane oyuna girdik böyle iki kişilik, böyle bir sürü takımlar var iki kişilik falan. Neyse biz bununla oyunu oynuyorduk. Ben devam edeyim. Sonra anne ben bir kere öldüm. Nerede kalmış? Neyse devam edeyim. E işte en son ben ölüyordum anne. Evet anneciğim, ben size böyle oyunları yasaklamamış mıydım? Orasını karıştırma anne. Niye orasını karıştırmıyorum? Size tableti yasaklayacağım ha. Neyse anne dur anlatayım işte. Anlat. Neyse anne sonra işte ben bu çocuk ben öldüm diye bana kızdı. Ee, anne sonra ben buna kızmış olabilirim. Sonra ben ölünce de o bana kızdı. Sonra biz küstük. Bunun için mi? Yok anne bir tane daha var. Neyse işte bu oyundan sonra hadi böyle küslük olmasın dedik, barıştık. Sonra oyun oynuyorduk böyle köpekler, hayvancılık oynuyorduk anne. Böyle ben hayvancıydım, o benden hayvan almaya geliyordu. Benim köpeğimi dedi ki benim köpeğim bu dedi. Sonra ben dedim ki bu benim köpeğim. Anne sonra köpeğe dedi ki bu benim köpeğim dedi. Ama aslında o benim köpeğimdi, benim köpeğimi aldı. Sonra bunun için küstük. Ve konuşmuyoruz. Evet. Çocuklar bunun için küsülür mü? Evet arkadaşlar çocukların küsme sebebini de öğrenmiş olduk. Ne kadar saçma. Barışıyorsunuz. Kızım sen özür diliyorsun. Oğlum sen de özür diliyorsun. Sonra barışıyorsunuz. İlk önce o dilesin. Anne biliyorsun ben hiçbir zaman ilk ben özür dilemem. Oğlum hadi dile. Ben niye gülüyormuşum? Bana ne? Oğlum hadi anneciğim.
Anne niye ben diliyorum, o dilesin. Ya bilmiyor musun? Ben ilk önce hiçbir zaman ilk önce ben özür dilemem. Hep karşı taraf diler. Çünkü ben haksız olsam da dilemem. Ama anneciğim haksız olsan dileme, dilemen lazım. Dilemem. Allah Allah. Oğlum diler misin özür? Sen, kızım. Oh, dileyin hadi birbirinizden. Diliyorsunuz özür. Ben anlamam biliyorsunuz. Yoksa tablet, telefon her şeyi yasaklarım. Sadece ödev yaparız. Tamam gel. Şurada dileyelim. Ay, tamam dileyin çocuklar. Özür dileyim. Özür dilerim. Aferin. İşte böyle. <laughs> Barıştık. Evet anneciğim. Zaten sizin küsmeniz çok saçmaydı. Tamam. Hadi gel oyun oynayalım. Tamam ama kavga etmeyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, çocukları barıştırmayı başardım. Çok saçma sebeplerden bazen küsebiliyorlar ama ben de küçükken böyleydim. Şimdi bir şey diyemeyeceğim. Ee, neyse benim şimdi yukarıda birkaç çamaşır indirip çamaşır yıkamam lazım. Şimdi yukarı çıkıp kirlileri alacağım. Sonra aşağı geleceğim. Onları makineye atacağım. Evet arkadaşlar, mükemmel e, akıllıyım. E, <laughs> asansördeyken aklıma geldi. Kirli sepetini unuttum. Neyse sıkıntı yok. Zaten kirlileri elimle götürürüm ben. Ne olacak sanki? Evet şu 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 kirli değildi. Pardon, bunu daha geçen yıkadım. Hmm, şu kirliydi. Bir de şu kirli. Okey, bu kadar. Burada bu kadar vardı. Zaten giyinme odasında kirli kullanmıyor. Çocukların iki üç parça bir şey vardı. Hmm, şu mont yıkamayacağım. Ha, şu ikisi vardı. Hmm, başka başka başka. Evet, buradan da bu kadardı. Yok, şu yıkanacak değildi. Evet. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar kızımı büyük ihtimalle bir bale kursuna falan yazdırmayı düşünüyorum. Çünkü bale yapmayı kendisi de çok seviyor. Bunu da buradan bildirmek istedim. Zaten yazdırmaya gidersek video çekerim. Telefonumu da alayım şuradan şöyle. Evet. Şimdi aşağı iniyorum. Bu kadardı burada da kalma sürem. Evet, geldim. Arkadaşlar şimdi size bir şey sormak istiyorum. Hemen şuradayken sorayım. Sizce burası böyle mi kalsın? Yoksa ben buraya böyle çamaşır odası mı yapayım?
Ee, çok düşündüm. Bu eve taşınmadan önce yapmayı planlıyordum aslında. Ama sonra dedim ki bence dedim hiç <laughs> gerek yok dedim. Çünkü zaten banyoma çünkü sığmıyorum. Ciddiyim. O çamaşır makinesi falan dar oluyor yani. Ben böyle banyoyu geniş seviyorum. Çok da dar olduğu için bilmiyorum yani. Belki bir şey yapabilirim. Buraya çamaşır odası yapabilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videonun yorumlarına bekliyorum. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Tövbe <laughs> Allah Allah. Buradaki kızlar kimdi? Anne ne kızı ya? Burada iki tane kız oturuyordu. Anne ben ya sen iyice kafayı yedin anne. Arkadaşlar gördüm. Siz de gördünüz değil mi? Neyse. Herhalde ben hayal görüyorum. Neyse. Sizi şöyle hemen şuraya bir yere koymam lazım. Allah. Kamera gitti. Heh, evet. Buradan beni çek. Şimdi bakın arkadaşlar, dediğim gibi burası aşırı dar şu şeyden dolayı. Bunu da yani başka nereye koyabilirim ki zaten. Bence burası güzel ama işte doğru doğru. Sevmiyorum o yüzden. Şöyle çamaşırlarımı attım. Şöyle deterjan değil. Deterjanımı da koyuyorum ve bitiriyorum. Yıkansın bunlar. Sonra ben de şu şuradan kendime akşam olunca maske yapacağım yatmadan önce. Zaten onları da çekeceğim. Şimdi çocuklar orada oyna, oynarken ben de birazcık televizyona bakacağım. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Hava karardı. Ben de şu perdeleri çekeceğim ve şimdi yani yatma saatimiz tabii ki de gelmedi. Buradan kendime böyle tatlı matlı bir şeyler hazırlayacağım. Çocuklarla falan böyle bir şeyler izleyerek onları atıştıracağız. Hadi bakalım birlikte hazırlayalım. Sizi şöyle yerinize alayım. Kendime çay koyacağım. Çocuklara da süt. Hemen çay bardağımı alıyorum. Çayımın altını birazcık ısıtayım. Ondan sonra koyarım. Şimdi dün, dün yapmış olduğumuz tatlı pastalara bakar mısınız? Pasta mı kek mi ne bu? Çok tatlı bir şey yaptık arkadaşlar. Kızım Instagram'da gezinirken görmüş bunu. Dedi ki biz yapalım biz yapalım. Ben de kıramadım. Dedim hadi yapalım. Zaten çok tatlı bakın. Çok güzel oldu. Tadı da çok güzel oldu. Görüntüsü kadar tadı da çok güzel. Ee, böyle çocuklara da süt vereceğim. Artık çocuklar biberon kullanmıyor. Artık bardakta içiyorlar. Onların bardakları vardı. Nerede Allah bilir. Arkadaşlar çocuklara süt verip vermemeye onlara soracağım. Çünkü ben şimdi kafama göre bir şey yaparsam e, sevmezler. Çocuklar. Efendim anneciğim. E, süt mü istersiniz meyve suyu mu? Ben meyve suyu. Bence meyve suyu. Hani dünkü yaptığımız o kekli, pastalı, o tatlı küçük şeyler. Var mı? Kaldı mı? Evet anneciğim, onlardan da koyacağım. Çay saatimizde onları da yiyeceğiz. Yes, tadı çok güzel oldu. Anne bitince bir daha yapalım mı? Yaparız anneciğim. Tamam.
Ay, hemen evet, çayın bence ısındığını düşünüyorum. Hemen çocukların şuradan meyve suylarını çıkarayım. Meyve sularını. <laughs> Meyve sularını. Meyve su. Evet. Şuradan tepsimizi de çıkarıyorum. Buraya küçük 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 yaptığımız tatlı tatlılarımdan koyuyorum. Çocukların meyve suyu, meyve suları. Sonra kendime de şuradan çay dolduracağım. Sizi şöyle yerleştiriyorum. Evet. Hadi bakalım. Artık bize afiyet olsun. Şu çiçeği kaldıracağım şuradan şimdi. Şunu şöyle koyayım. Hı. Çiçeği şöyle. Çocuklar şuraya oturuyor. Ben buraya oturuyorum. Çünkü minder otur oturuyorlar onlar. Küçük küçük pastalarını da vereyim. Kendi pastamı da alayım. Çayla şu yaptığımız tatlı aşırı güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hatta tarifini de veririm belki. Kızımla yaparız. Hatta üçümüz çocuklarla yaparız. Videosunu da atarız. Çocuklar hadi gelin. Geliyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gel. Geliyorum. <clears throat> Geldik. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. <gasps> Çok güzel anne. Ay, çok güzel. Çok çok çok. Kapları da çok tatlı. Evet. Bak. Bu da benim. Sizi de şöyle koyayım arkadaşlar. O zaman biz bunları yiyelim. Sonra geri gelelim. Hem yiyelim. Sonra ben buraları toplarken de zaten başlatırım. Görüşürüz arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Yedik. Evet. Arkadaşlar biz yedik. Şimdi çocuklar ne yapar bilmiyorum ama benim yüzüme maske falan yapmam lazım. Çünkü akşamları yapıyorum her zaman. Anne ben de yapabilir miyim? Olmaz anneciğim. Uf. Evet anne. Ben de bilgisayar oynayabilir miyim? Hayır anneciğim, bugün yeterince tablete bakmışsınız. Tamam anne. Hadi ben senin kameramanlığını yapayım o zaman. Tamam gel. Bak o olabilir. Hadi gel. Yuppi, kameramanıyım. Arkadaşlar kızımın... Ay durun, bardağı falan bırakayım. <laughs> Şunu içeyim be. Şuraya koyayım. Ben de. Hadi gidelim. Gel anne. Geldim. Evet arkadaşlar, benim maskelerim bunun içinde. Şöyle hangisini yapsam? Bir sürü maskem var. Şunu yapacağım ya. Pembeli yapıyordum hep. Bunu bugün de bunu yapacağım. Karpuzum ne bu? Neli bu bilmiyorum şu an. Şunu koyayım. Şunda ne var? Bunda da bornozlarım varmış. Arkadaşlar şu setimi size göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu havlularımın güzelliğine falan. Aşırı tatlı. Bunları misafirler için aldım. Belki kendim de kullanırım. Evet arkadaşlar, işte bunun, bunun da linkini falan bırakırım aşağıya. Evet şimdi ben hemen maskemi yapacağım. Ama ilk öncelikle şu kremimi sürmem lazım. Yüzüme maske yapmadan önce bu kremi sürüyorum. Süreyim hemen.
Evet, sonra maskemi yapıyorum. Bu birkaç dakika bekleyecek. Hı. Anneciğim sizin de bakımınızı yapayım. Oğlum hadi gel, sizin de bakımınızı yapacağım. Geliyorum. Benim bakımım çok sırada. Ben hiç maske yapmıyorum. Evet anneciğim, sen maske yapamazsın zaten. Tam da filmin en iyi maceracı kısmındaydık ya, neyse. Geliyorum. Geldim anneciğim. Anneciğim senin cildinde hiçbir şey olmadığı için sen maske yapamazsın ama ileride yapabilirsin. Of ya, var işte benim cildimde bir şeyler. Yok anneciğim bak. Tamam anne. Hadi gelin bakalım. Hemen yağınızı süreyim, sizin de bakımınızı yapayım. Sonra arkadaşlar yatacağız. Sonra videoyu bitireceğim. İnşallah ya olacak. Ah, hadi. Anne ya, ben bunun kokusunu çok seviyorum. Evet, çok güzel oldu. Ben de seviyorum. Ay, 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 çok güzel. Şu losyonunuzu da sürdükten sonra bitiyor. Şöyle. Yoş. Bu da çok güzel kokuyor. Evet. Şimdi saçınızı tarıyorum. Sonra dişlerinizi fırçalıyorsunuz, yatıyorsunuz. Gel bakalım kızım. Anne kendi saçını taramadın. Ben saçımı şeyden sonra tarayacağım anneciğim, maskeden. Hmm, anladım. Oğlum gel bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Biz de her gün böyleyiz işte. Evde tek olduğumuz için biz de böyle bakım falan yapıyoruz. Ama dün yapmayı unuttuk. Evet, dün yapmayı unuttuk. Hemen diş fırçalarınızı veriyorum size. Al bakalım. Al bakalım. Macunlarınızı da sıktım. Hadi bakalım. Güzelce fırçalayın. Evet, onlar fırçalasın arkadaşlar. Ben de artık şu maskemi çıkarayım. Sonra ben de fırçalayacağım. O yüzden şunu şuraya koyuyorum. Bu niye orada? Ağız bakım suyu, ben onu kullanıyorum. Hemen maske kutumu alıyorum. Bunu çıkartıyorum, koyuyorum. Evet. Siz orada yapın anneciğim. Güzelce bakın arkalarını da. Yapıyoruz anne. Tamam, ben de hemen fırçalayayım. Şu benim de. Evet evet bu benim. Şöyle. Bir dakika. Allah Allah. Fırçaya fırçala fırçala. Anneciğim ağzını diş fırçalarken konuşma. Tamam. Evet.
Bitti. Aferin. Hadi bakalım koyun fırçalarınızı. Su tuttuktan sonra koyabilirsiniz. Şöyle. Oldu. Şu, dur bir dakika. Koyamıyorum. Ay, he. Koydum. Bunu da koydum. Evet, suyu boşa akıtmıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bitti. Ne kaldı başka anne? Başka bir şey kalmadı anneciğim. Şimdi televizyonu kapatıyoruz ve bir dakika, televizyonu kapatıyoruz ve yatmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, yatma saatimiz geldi. Evet. Geldik. Evet, siz burada bekleyin, ben bir üstümü değiştireyim. Evet arkadaşlar, ben üstümü değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim. Geceliğimi giydim. Normal her günkü. Şimdi çocuklarınkini giydirip onları yatırıp ben de yatıyorum. Şimdi oğlum senin geceliğin nerede? Şurada. Şurada en altta. Ha, şu. Şu. Giyiyorum. Giydim. Aferin. Hadi bakalım. Sen yatağına gir, zaten anca uyursun. Kızım sen gel. Of, en son benim odada ya çok kötü ya. Keşke şurada benim olsaydı. Neyse orada küçük en azından. Benim odam büyük. <laughs> Kızım. Fenasın ha. Hemen sen de geceliğini giy, sonra yatağına gir. Tamam. Giydim. Giriyorum. Yatıyorum. Anne dur, ben de bakımımı yapayım. Hmm, şu maskemden süreyim. Sonra şu el kremimi süreyim. Tamam, yatıyorum. İyi geceler. Arkadaşlar suyumu da içeyim. Su içmeden yatamam çünkü çok şuşarım. Hoşçakalın. İyi geceler anneciğim. Işığını yakmayacağım. Sadece bir tanesini yakmak yeterli. Zaten korkmuyorsun artık. Şunu da kapısı açık kalmış. Evet arkadaşlar, çocuklar yattı. Şimdi sıra ben yatacağım. Ben de suyumu içiyorum ve sonra ben de yatağa giriyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ha, bu arada sorduğum soruya cevabını da yazın. Aşağıdaki odayı çamaşır odası mı yapayım yoksa öyle mi kalsın? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.